Cumhuriyet bir kurumlar ve normlar ve değerler rejiminin adıdır. Cumhuriyeti sultanlıktan, sultanattan, saltanattan, saray rejiminden farklı kılan şey bir milletin geleceğinin millet tarafından anayasayla, kurumlarla hayata geçirilmiş olmasıdır. Öncesi öyle değil. Şeyhülislam'ı da dahil olmak üzere sultanın şerrinden korktuk diyenlerin sustuğu, sultanın kendi keyfi iradesiyle e, halka yön ve nizamat verdiği, nasıl takdir ederse Yüce Sultanımızın milletin geleceğinin o şekilde kurulduğu bir düzendir. Cumhuriyetin kurumları var, yargı bağımsızlığı var, hukukun üstünlüğü var. Dolayısıyla bunlar tek tek elimizden gittiği yerde içi boşaltılmış, hala adı Cumhuriyet oluyor olması bizi kandırmaması lazım. İran İslam Cumhuriyeti de Cumhuriyettir. Libya'dakinin adı da Cumhuriyet'ti. Irak'takinin adı da Cumhuriyet'ti. Dolayısıyla bir şeyin adının Cumhuriyet olmasına çok fazla tav olmayalım. İçeriğinin, işlevinin, mekanizmalarının ne hale geldiğinden bahsedelim. Türkiye'nin Milli Eğitim Bakanı kendi kızını Londra'da okuturken biz sizin alayınıza İmam Hatip vereceğiz diyor. İmam Hatip'i sevdik, hepinize onu model yapacağız, onu marka yapacağız diyor. Alayı çocuklarını milletin cebinden rüşvet paralarıyla Avrupa'da, Amerika'da oturur okuturken kendileri milletin çocuklarının alayını işte ondan sonra da boğazın altında bilmem ne on yedi trilyonluk bilmem tri, triviri madeni varmış, dış güçler çıkarttırmıyormuş deyince oradan gelen çıktılar, o eğitim düzeninin çıktıları evet öyledir diyor. Atatürk'ün hayal ettiği birey, nesil, vizyon, misyon, gelecek bu değildi. O yüzden adına kanmayalım, içeriğine odaklanalım. Bugün teyakkuz halinde Cumhuriyet'in kıymetini bilme ve hayata kazandırma dönemi. Erdoğan dünyanın gözlerinin önünde küresel siyasi dengeleri de e, iyi ayarlamış olarak diyor ki bu hukuk bana geçerli değildir. Ben çalacağım, ben istediğimi yapacağım, yandaşlarım yapacak, e, yolsuzluk araştırılsın diye önerge verdiğinde reddedeceğim, döneceğim yargılamadan sana yolsuz diyeceğim. Ben sahte diploma vereceğim, bir şey yapamayacaksın. Döneceğim adamın otuz senelik diplomasını iptal edeceğim. Milletin seksen beş milyonun gizli verileri İsrail şirketlerine dünyaya kaptırıldı. Google'a kaptırıldı. Bunu Ulaştırma Bakanı önce söyledi, sonra Erdoğan'dan fırça yiyince inkar etti. Ona ajan demiyor, ona casus demiyor ama bu tarafta diyor ki sana casus da diyesim geldi. Alarm zilleri çalmıyor mu? Senin sığınacağın bir anayasa yok, senin sığınacağın bir yargı yok. Ben sana dilediğimi dilediğim gibi yapacağım. Mülkiyet hakkın yok. Benimkini sorgulatmayacağım nereden kazandım diye. Bir yüzükle gelip bilmem kaç saraylarda yaşayacağım yedi ceddimle diyeceğim. Ama senin oturduğun evi rezerv alan yasasıyla elinden alıp A V M yapacağım diyor. Bunlar işte Cumhuriyet'in olmaması anlamına gelen şeylerdir. Onun için Cumhuriyet deyince pergeli iyi açıp geçmişi ve geleceği iyi kurgulamak lazım. Kulluktan, kul kültüründen, kapı kulu kültüründen, sultanın marabalarından çıkıp çağdaş, medeni vatandaş olmanın ne anlama geldiğini